Aman doktor.
Canım doktor.
Derdime bir çare.
Bir çare. Kuzum kuzum doktor. Kuzum.
Aman doktor.
Derdime bir çare.
İyi günler efendim. Laterna T V stüdyolarında bugün konuğumuz dermatolog Pelin Kasım Düzgün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, sizi burada ağırlamaktan çok mutluyuz. Bu ikinci programımız olacak.
Evet.
Daha nicelerini inşallah hep birlikte yaparız.
İnşallah.
Şimdi bugünkü konumuz, daha doğrusu ilk konu başlığımız botoks.
Hı hı.
Botoks nedir? Günümüzün acayip popüler bir e, en azından kelimesi.
Hı hı. Botoks nedir? Botoks bir nörotoksindir. Yani kas ve sinir arasındaki iletimi bozan bir toksin. Bakterilerden elde ediliyor. Eskiden yılan zehiri diye söylenen bir inanç var ama alakası yok.
Evet.
Clostridium botulinum adlı bir bakteriden elde edilen ama laboratuvar ortamında elde edilen bir toksin. Koyduğumuz bölgede iletiyi bozduğu için kas kasılmasını engelleyerek sorun neyse ona yönelik tedavi yapıyor.
Hangi bölgelerde uygulanıyor?
En çok ortadaki şu, e, kaş çatma alanımız, alın çizgileri, göz etrafı çizgileri, yani burundan itibaren yukarı bölgedeki kas hareketlerini bloke etmek için kullanıyoruz.
Hı hı. Peki bir süresi var mı? Tekrar edilmesi gerekiyor mu?
Tabii ki. Şimdi ortalama dört ay deniliyor etki süresi ama bu şu demek değil. dört ay boyunca mükemmelsiniz, dört ay bitiyor, hop etkisi bitiyor değil. Bir buçuk aydan sonra yavaş yavaş gerileme başlıyor. Ortalama süre üç dört ay diyoruz ama bu bazı kişilerde o, e, değişkenlikler var, onları konuşuruz. Süre uzayabilir, kısalabilir, yani değişken.
Peki botoksun yan etkileri ya da değişik etkileri olabilir mi insanlara göre?
Şimdi şöyle, e, botoks doğru ellerde, doğru miktarda yapıldığı zaman bir yan etki olmaz. Çünkü birincisi doğru anatomik bölgeyi seçeceksiniz. Doğru hazırlayacaksınız. Doğru doz, doğru ürün, yani sertifikalı, onaylı ürünlerle yapıldığı zaman ve doğru uzman doktorlar yaptığı zaman yan etkileri olmaz. Ama primer yapıldığı zaman olan yan etkileri var. Böyle ilk on beş günde baş ağrısı yapabilir ama aslında botoks migren ve baş ağrısı tedavisinde de kullanılır.
Hmm.
Bazı küçük işte kızarıklık, eritem, ödem, morarma gibi geçici her işlemde olabilen yan etkiler olabilir. Geri dönüşlüdür. Sadece işte bahsettiğim o, e, sertifikasız ürünler, yüksek doz yapılan ürünlerde, yanlış bölgeye yapılan ürünlerde sistemik tutulumlar olabilir. Onlardan hiç bahsetmek bile istemiyorum, yani Allah korusun diyorum.
Yine aynı şey o zaman. Aslında botoksu uzmanı bir doktora yaptıracaksınız. Herhangi bir güzellik merkezinde üç ay eğitim almış insanlara yaptırmayacaksınız.
Yani ben hakikaten anlamıyorum. Burada bilinçli olması gereken tabii ki halkımız. Hani onlar yapacaklar bu seçimi çünkü herkes her şeyi yapıyor artık. Öyle bir dönemdeyiz ama hani bizler kendimizi bilinçli olarak uzmanlara teslim edeceğiz. Yüzümüz, vücudumuz bu.
Dermatologlara. Doğru mu?
Dermatolog, plastik cerrah, uzman, evet, doktorlar.
Çünkü çok değişik Doktor grupları da artık bu tür operasyonları yapar oldu.
Evet. Aynen ama burada işte mesele o değil. Sadece gidip birkaç günlük bir kursta onu öğrenip yapmak değil. Çünkü ben o kadar çok yan etkiyle ve bahsettiğim uzman doktorlardan, işinde uzman doktorlardan gelen komplikasyonları düzeltmeye çalışıyorum. Tabii ki her zaman, e, düzelemeyebiliyor, bir süreç oluyor, hastanın canı sıkılabiliyor. Yani buradaki olay sadece birkaç günlük kurs ya da iğneye batırmak değil. Onun pek çok trik noktası var. O da emek, yılların eğitimiyle olabilecek bir şey.
Değil mi? Peki alerjik reaksiyon olabiliyor mu botoks yapıldığında?
Aynen. Her işlemde alerjik reaksiyon olabilir.
Değil mi?
Şöyle ki hastanın alerjik bir bünyesi varsa hani onu bilemeyiz.
Hı.
Alerjik bir bünyesi varsa, toksin alerjisi varsa ama ben şimdiye kadar hiç görmedim. Ama bir şey yok yok diyemeyiz tabii ki.
Peki aslında kırışıklıkları önlemek için başta migren olarak gelmiş herhalde.
Yok, başta aslında, e, göz hastalıkları, özellikle şaşılık tedavisinde gelmiş.
Ciddi mi?
O esnada yapılırken kaş çizgilerinin ortadaki azaldığı görülmüş. Hastalar bunlarla dönmeye başlamış.
Hı hı.
Bunun üzerine buradan esinlenerek kozmetolojide kullanılmaya başlamış.
Peki kırışıklıkları giderme ya da yok etme adına başka yöntemlerle karşılaştırıldığında avantajları nelerdir?
Şimdi, e, şöyle söyleyeyim size. Aslında en güzel seçim daha kırışıklık oluşmadan, yani koruyucu amaçlı yapmak lazım. Yani sizin mimik çizgileriniz kuvvetli. Mimiklerinizle konuşuyorsunuz ama daha gençsiniz, yirmi yaşındasınız.
Hı hı.
Alnınızı sürekli kaldırıyorsunuz, sürekli kaşlarınızı güneşte çatıyorsunuz. Oralar artık potansiyel çizgi oluşumuna aday. Ama şu an sadece diyelim ki mimik aşamasında. İşte bu aşamada başladığınızda koruyucu hekimlik gibi yapıyorsunuz. Yani ileri yaşlarda o bölgelerdeki o kas grubunu çalıştırmadığımız için kırışıklık oluşmuyor. Bu çok büyük bir avantaj. Bence mucizevi bir şey. Diğer işlemler daha tedavi amaçlı bir dolgu yaptığınızda bir eksikliği dolduruyorsunuz. Ama botoks daha farklı. Yani daha dinamik, daha oluşmamış çizgilerde verdiğinizde size koruyucu bir estetik uygulama gibi oluyor. Yani bu çok kıymetli.
Anladım.
Bence çok kıymetli.
Peki botoksa adaylar kimlerdir size göre? Yani herkes botoks yaptırıyor da.
Evet, aynen. Yani birincisi, e, cildinin sağlıklı yaş almasını isteyen ve artık mimikleri oluşmaya başlamış. Yani hiçbir hareket yok, mimik yok, gerek yok ama artık, e, kas gruplarını çalıştırıyor. Daha dediğim gibi çizgi oluşmadan mimik varsa başlıyoruz. Ama bu demek değil ki artık çizgi oluştu, biz mimiğe bir şey yapmayacak mıyız? Hayır, yine kasları bloke edeceğiz.
Oluşan çizgileri tamamen o zaman yok edemeyiz ama yine bir azalma olur ve artmasını engelliyoruz. Bu da çok kıymetli.
Yaş aralığı nedir?
Yaş aralığı aslında net bir yaş veremem. Burada önemli olan kas gruplarının çalışması ama ortalama diyoruz ki artık son yıllarda on sekiz yaşından itibaren, hani bu genel kuraldır zaten. Artık kas grupları da oturduğu için mimik çizgileri varsa her yaşta başlayabiliriz. Ama biri kırkına gelmiştir, hiç mimik yapmıyordur. E, o yaşta bile gerek yoktur. Ama biri vardır on sekiz yaşında bile kalın mimik çizgileri vardır. Yaparız.
Şimdi anladığım kadarıyla erkeklerde de hafif hafif moda olmaya başladı.
Hafif değil, bayağı moda aslında da onlar saklıyorlar, çok utanıyorlar.
Ciddi mi? <laughs> Peki erkekler, erkeklerdeki botoks uygulamasıyla kadınlardaki botoks uygulaması aynı mı ve etkiler aynı mı?
Aynen. Şöyle ki erkek ve kadınların kas, e, güçleri farklı. Yani erkeklerin kas güçleri daha kuvvetli.
Hı hı.
Dolayısıyla bizim orada doz seçimimiz daha farklı ve erkekler tabii biraz daha doğal. Yani bayanlar birazcık daha kaşım kalksın, yüzüm fark edilsin isterken erkek bunu istemiyor hiçbir şekilde. E, kaş kısmı kalkmasını istiyor. Biz de dozu ve yapılma yerlerini ona göre ayarlıyoruz. Bir, bir de erkeklerin kas dediğim gibi, e, kitleleri kuvvetli olduğu için gerileme süresi de hızlı olabilir, çabuk dönüşü olabilir.
Hı.
Ona göre tedavi aralıklarını seçiyoruz. Yani farklı bir uygulama yapıyoruz.
Peki sadece merakımdan soruyorum.
Hı hı.
Kadınlar kaşları kalksın niye ister?
Ya moda, yani aslında moda sürekli değişken bir şey. Mesela eskiden çok ince kaş modaydı. E şimdi herkes artık kaş yapıyor.
Evet.
Kalın kalın kaş moda. Değişken bir şey. Bir de hafif fresh, daha hoş bir görüntü sağlıyor.
<laughs>
Ama biz doğal kaldırıyoruz. Hani öyle anormal böyle çekmek zaten o botoksla mümkün değil doğru yapıldığı zaman, ama yine uyarıyorum.
Doğru. Ben çünkü bazen kadınların suratına bile bakamıyorum. Böyle korkunç olmuş oluyorlar hani.
Evet.
Çinli gibi gözler, işte kaşlar yukarıda.
Doğru, doğru. Doğru. Evet, Spartaküs denilen böyle, e, hani o eski uzay filmlerindeki kalkık kaşlar, onlar yanlış yapılan aslında uygulamalar.
Burası böyle şey. Evet.
Yani o kas bölgesine yapmayıp başka bölgeye yapınca o çekiyor yukarıya doğru. O bir yanlış uygulama şekli. Onu indirmek aslında çok kolay kontrollerde ama işte anatomik bilgi lazım, yani tecrübe lazım, yani indiril.
Öyle mi? Ha. Yani düzeltilebilir bir hata o.
Tabii ki. Tabii ki aslında rötuşa çağırıyoruz biz hastaları on on beşinci günde. Eksiklik varsa, hani bir sıkıntı varsa düzeltiyoruz. Ben de bilemiyorum niye öyle dolaşıyorlar.
Botoks dışında yüzlerdeki tedavi uygulamaları var mı bunun dışında?
Tabii ki. Yani ne istediğinize bağlı, yüzünüzde ne hedefliyorsunuz? Ben önce cilt kalitesini artırmaktan yanayım. Hani bu uygulamalar, dolgu, botoks tamam yapılır ama cilt kalitesi iyi değilse hepsi iyi, nasıl durur? Böyle iğrelti durur yüzünde. O yüzden cilt kalitesini artıracak işlemlerimiz var. Bunlar işte mezoterapilerimiz, radyofrekans altın iğne uygulamalarımız, eksozom kök hücre, işte bunlar hep cilt kalitesini artıran işlemler, P R P gibi. Daha sonra kaliteyi artırdıktan sonra yüzünde iniş mi var? Dolgu, ip ya da, e, dediğimiz gibi kırışıklık mı var? Botoks. Üstüne yapıldığında çok daha anlamlı bir görüntü elde ediyoruz.
Amacıma ulaştım. Hemen altın iğne konusuna geçebiliriz.
Evet, altını duyunca değil mi?
<laughs>
<laughs> Kıymetli.
Şimdi altın iğne dermapen işlemi nedir?
Evet.
Nasıl yapılır?
Aslında altın iğne dermapen aynı şey değil ama iğneleme yöntemi, hani sordunuz ama bilgi vereyim.
Öyle mi?
Dermapen biraz daha farklı ama altın iğnede hem iğneleme yöntemi var hem radyofrekans enerjisi var. Altın kaplı iğne uçlarımız var. Hakikaten altın kaplı çünkü altın en iyi iletken. Biz belli derinliklere ki bu, e, yine bizim hastanın cildine göre uyguladığımız derinlik seçimimiz var. O derinliğe iğne giderken hemen ucundan radyofrekans enerjisi veriyoruz. Böylece iki şekilde kolajen yapımını uyarıyoruz. Hem bu enerji bazlı hem iğnelemeyle. Dermapen dediğiniz sadece iğneleme ve elle yapılan bir işlem.
Hı hı.
Altın iğne farklı. O esnada kolajen yapımını uyarıyoruz. Cilt yenileniyor. E ne oluyor? E, kolajen uyarılınca ciltte hangi sorun varsa işte onda bir çözüm. İz olabilir, leke olabilir, kırışıklık olabilir ve hatta yüz inceltmede de bunu uyguluyoruz biz. Bu arada botoksun uygulamaları hemen orada geçtik. Yüz inceltmede de yapılıyor.
Hı.
Onu da değinmek istiyorum hızlıca. Sadece kırışıklık, e, cilt yenileme değil. E, özellikle bu çiğneme kaslarımız, bizim masseter dediğimiz şiştiği zaman çok sakız çiğnemeye bağlı olabilir, diş sıkmaya bağlı olabilir geceleyin özellikle. Burada bir kütle gibi bir kas. Biz dişimizi sıktığımızda onu hissediyoruz. İşte, e, biz bunun için de botoks yapıyoruz ve bu çok kıymetli bir uygulama. Hem yüzü inceltiyor hem diş sıkmayı engelliyor ve sağlık için de gerekli.
Hı.
Hani onu unutmayacağım. Bir de terlemeyi de unutmayalım lütfen. Terlemede de tedavide biz botoks uyguluyoruz. Özellikle kol altı bölgelerinde el ayak uygulamalarımız da mevcut.
Peki terleme doğal bir şey değil mi? Onu niye?
Şimdi doğal terleme başka bir şey. Bu aşırı terleme sosyal hayatımızı engelliyor. Yani sürekli kol altınızın ıslak olduğunu, sürekli böyle dolaştığınızı düşünün ya da ellerinizin ayaklarınızdan böyle şıpır şıpır aktığını.
Ha. Hı hı.
Yani terleme zaten tamamen bloke edilmiyor. Bu aşırı olan terlemeyi belli bir süre için tabii ki bu yine belli aralıklarla yok ediyoruz. Hani sosyal açıdan çok aşırı olan terlemelerden bahsediyoruz ama önce tahlil isteyerek. Hani altta bir, e, herhangi bir hormonal bozukluk, bir hastalık var mı?
Anladım.
Tabii önce bunu da bakmak lazım.
Peki botoks şimdi buradan yukarısı.
Hı hı.
Altın iğne bütün yüz mü?
Altın iğne evet, tüm yüze, bu gıdı bölgesine, boyuna, hani tüm gençleştirmede boyundan itibaren ve altın iğneyi de terlemede uygulayabiliyoruz destek olarak.
Hmm.
Orada da etkili olabiliyor.
Peki yenilemeyi sağlıyor. Buralarda kırışıklıkları gideriyor, işte daraltıyor filan.
Evet. Evet, daraltıyor, doğru.
Acı verici bir operasyon mu? Sizin anlattıklarınız bana korkunç geldi.
Altın iğne için. Şimdi aslında erkeklerin ağrı eşiği hakikaten bayanlara göre daha düşük. Hani bu, e, kesinlikle ispatlanmış bir şey. Acı da kişiden kişiye değişken bir şey. E, acısız diyemem, ağrılı ama lokal anestezi sürüyorum. Ben altın iğnede kırk beş dakika bir saate kadar onu bekletiyorum. Hani lokal anestezi.
Hmm.
Ne kadar uzun bekletirsek o kadar etkili oluyor. Yani yine böyle minimal de olsa ağrı duyuyoruz. Hiç hissetmiyoruz gibi bir, e, yalan da söylemek istemem. Ama dayanılmayacak bir ağrı mı? Dayanılıyor.
Peki onun yan, yan etkileri oluyor mu?
Altın iğnenin mi?
Botoks, evet.
Altın iğne işleminde doğru dozu ayarlarsanız bir yan etkisi olmaz. Sadece morarmalar, birkaç gün süren kızarıklık, hani, e, hafif ödem olabilir. Ama geçici bunlar. Sadece dediğim gibi doğru ayarlanırsa. Çünkü bunun bir dozu var, derinliği var. Hani bunlar tecrübeyle olacak şeyler.
Buradaki yaş grubu yine aynı yaş grubu mu?
Ya burada da mesela diyelim ki bir altın iğne skarda başka işlemlerle erken yaşta da uygulayabiliriz. Botoks gibi değil. Ama ağrıya dayanabilecek hani bilinçli bir hasta olması lazım. Çocukları kastediyorsanız onların hepsi o kadar dayanıklı değiller ama hani bir botoks gibi değil onun yaş aralığı.
İyileşme süreci içerisinde her iki işlem içinde, botoksta da altın iğnede de bir bakım gerekir mi? Yani işte düzenli, ne bileyim şu kremi sürün, bunu yıkayın filan gibi.
Hmm. Anladım. Hmm. Şimdi zaten bakım her şekilde gerekecek. Hani, e, bu işlemlere özel değil. Biz zaten <clears throat> hep söylüyorum. Düzgün, e, yıkamamız, nemlendiricimiz, güneş koruyucumuz sabit. Bu mutlaka güneşten korumak çok önemli. E, botoksta şunu da söyleyeyim. İlk yapıldığı zaman bir, e, altı saat kadar baş hareketlerini öne doğru eğmeyin diyoruz. Hani bakım derken onu da kaçırmayalım lütfen.
Hmm.
Neden? Botoks istediğimiz kas grubundan daha yerleşmediği için yer değiştirebilir.
Hmm, başka yerde.
Başka kas grubunu etkileyerek istemediğimiz yan etkiler, işte göz kapakta düşme gibi ya da başka hani yan etkiler yapabiliyor. O yüzden buna dikkat ediyoruz. O gün makyajı önermiyoruz. Çünkü bir iğne, aynı şey altın iğne için de geçerli. Bir iğneleme yaptık, açık. Yani gözenekler açık. Oradan verdiğiniz şeyler enfeksiyon kaynağı olabilir. O yüzden hani, e, makyaj, kapatıcı gibi şeyleri önermiyoruz bunları soruyorsanız eğer. Mutlaka güneş koruyucu, yara bakım kremleri verebiliyoruz. Bu botoksta değil ama altın iğnede biraz daha yara iyileştirici çinkolu kremler verebiliyoruz.
Hı hı.
Ama onun dışında günlük rutin bakımlarına hastalarımız devam ediyorlar zaten.
Gidin yatın demiyor musunuz? sekiz Uyu.
Botoks Demiyoruz.
Öyle mi?
Botoksu hemen yat, yatar pozisyona geçemezsiniz. Dik duracaksınız. Spor yasak, ağır. Bu arada mesela aşırı spor yapanlarda botoks çabuk geriliyor ya da tutması da zor oluyor. Mesela o gün o yüzden spor yasak ya da çok ağır sporcularda hemen, e, geriye dönüşü de görebiliyoruz spor yapanlarda.
Ha.
Gidin yatın yok, dik duruyoruz. <laughs> dört altı saat dik duracaksınız.
Altın iğne, şimdi daha doğrusu şöyle söyleyeyim.
Siz altına, e, bayağı bir taktınız, taktınız.
Taktım ama çok pahalı, ne yapayım yani?
Doğru.
Şimdi etrafımızda hakikaten çok ve hani kötü bir sürü uygulama var.
Hı hı.
Şimdi bu her iki işlem içinde insanların yanılgıları ne oluyor? Yani bir güzelleşmek için gidiyor ama bambaşka bir tip olarak çıkıyor güzellik salonunda.
Hı. Hı. E, Bakın güzellik salonu dediniz. Birincisi nereye gittiği önemli. Yani bakın, e, sadece, e, Instagram'dan, oradan, medyadan, şuradan, buradan ya da, e, arkadaşına iyi gelmiş, komşusuna iyi gelmiş, bana da iyi gelir.
Önemli değil mi?
Şu iyiymiş, hani medyatik olmak çok, e, önemli ya şu dönemlerde.
Evet.
Oradan bundan duyduğuyla gidip de eğitim durumu nedir? Yani şov değil olay. Şova bakarak giden çok insan var oradan izleyip. Şov değil, gerçekten uzman olacak gittiğiniz kişi, siz şova bakmayın. Eğitim durumuna bakın, bilgisine bakın. Yani kullanılan ürünlere bakın. Sonra yüzünüze uyup uymayacağına bakın. Ben hasta geldiğinde sadece hastanın isteğine bakmıyorum. Onun yüzüne gerçekten olabilecek bir şey mi? Sonraki dönüş yine bana olacak. Hani o benim eserim. Evet, hastamızla ortak bir yol haritası oluşturacağız ama bazen istediği şey ona uymayabilir. Cildine, yüzüne uymayabilir. O zaman olmaz. Yani cilt bilgisi çok önemli. O yüzden eğitim çok kıymetli diyorum.
Her şeyden önce bir uzman doktora gideceğiz.
Yani zaten bilinmesi gereken bilgi, evet.
Randevumuzu alacağız. Doktorum diye bir site var. Ben yeni keşfettim. Oradan en, en kötü bakacağız.
Ben bilmiyorum doktorumu.
Uzman doktorun doktorum diye hepiniz orada kayıtlısınız.
<laughs> Ciddi misiniz?
Birisi çalmış bütün bilgilerinizi. Telefonunuza kadar var orada.
Ya doktorum.
Evet.
Allah Allah.
İnternette doktorum nokta com.
Hmm.
Ben de şimdi reklam yapıyor gibi oldum. <laughs> Benimle bir alakası yok.
Bilemedim. Ben de bir bakayım. Ben de bir bakayım.
Ama doktoru bulacağız ve gideceğiz.
Evet. Hı hı.
Peki böyle bir işlem, yani tam fiyat söylemeniz istemiyorum ama pahalı mı, ucuz mu?
Şimdi pahalılık ya da ucuzluk da hani aslında yine kişiden kişiye değişir.
Bugün
Ama bu ürünler eğer sertifikalıysa, bakın bunu söylüyorum, belgeli ürünler ucuz olamaz.
Tamam.
Yani bunların kaçak olanları var. Kaçak getirilenleri, hani iyi olmayan ürünler ya da botoksta aşırı sulandırılan ürünler, hani böyle maalesef, e, hoş olmayan şeyler var. O zaman fiyatlar ucuz olabilir ama ucuz etin yahnisi diye de bir şey var.
Evet.
Hani bizim ürünlerimiz hakikaten hep yurt dışından gelen dolar ve euro bazlı ve her geldiğinde fiyatı değişen ürünler. Ama bir daha söylüyorum, ucuz olmasının nedeni ürün kalitesizliğiyle alakalı bir şey. Ya da uygulamada yapılan bazı trikler, e, onlar da hiç hoş değil.
Peki buralarda mı yapılanlar botoks böyle?
Şöyle oluyor kadınlar.
Yok. <chuckles> Şimdi şöyle, e, sigara çizgileri dediğimiz hani Ü işaretini yaptığımız oluşan çizgilerde minik bazı noktalara botoks yapılıyor.
Evet.
O kas grubunu hani küçük bir bloke etmek için ama çok bir yandan da riskli. Yani o hareketi yapamadığınız için bir bakarsınız karşınızdaki kişi çorba içerken, pipetli bir şey içerken içemeyebilir. Çünkü büzemeyecek ya, öyle bir yan etkisi olabilir. Çok dikkatli olmak lazım. O gördüğünüz işaretler yanlış yapılan dolgular.
Peki.
Bıyık bölgesine yapılan ki yanlış bir uygulama.
Ha buraya yapıyorlar, burası kalkıyor öyle mi?
<chuckles> Ya bıyık bölgesine kaçan dolgular onu yapıyor. Oysa biz bunu pembe bölgesine yapmalıyız. Eski tekniklerde ya da yanlış uygulamalarda maalesef oluyor onlar.
Son çarpıcı sorumuzu soracağım. Ajda Pekkan'ın suratındaki estetiği nasıl buluyorsunuz?
Hı. Ajda Pekkan bence muhteşem bir kadın yani. Bir de o, eee, bireydeki olay sadece estetik değil ki, sağlıklı beslenme, spor yapma, yaşam felsefesi. Yani sadece yüzünüze işlem yapın, tüm bunlar yoksa o enerjiyi veremezsiniz ki. Yani o hanımefendideki enerji bence kimsede yok. Çünkü öyle yaşıyor, değil mi?
Ama mimikleri gitmiş gibi. Gülemiyor, böyle kalıyor, şöyle bakıyor.
O kadar da değil artık canım yani. O, o kadar da değil. Hiç laf söyletmiyorum yani. Bence muhteşem. Ee, Semiramis Hanım da öyle. Ben ikisine de çok hayranım yani. Ee, diyorum ya, o bir hayat felsefesi. Ne yapsa bence hoş. Hoşlar yani. Yapmayalım. Çok hoşlar. <chuckles>
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Yine çok zevkli bir süre geçirdik. Bir sonraki programda bitmedi sorularım.
Rica ederim.
Daha bir sürü sorum var.
Kozmetik, estetik bitmez.
Onlarla evet devam etmek dileğiyle.
Dermatoloji de bitmez. Evet.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere. Sağ olun.